Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu mutluluğumuz nerede saklı? Mutluluğumuzun nerede gizli olduğunu, mutluluğumuzun hayatımız boyunca en fazla nereden kaynaklanacağını bulmak için tabii ki yine astrolojik haritalarımıza bakıyoruz. Astrolojide keyfin, mutluluğun, lüks olan, bize keyif veren, zevk veren her şeyin temsilcisi Venüs'le ilgili bu video. Venüs güzelliği, kolaylığı, konforu, rahatlığı, güzel, estetik, çekici, bizi bizden alan ve hayatın bize güzel olduğunu hissettiren, yaşamak güzel ya yine de bize dedirten her şey Venüs'ün e, konusuna giriyor arkadaşlar. Bu e, güzel bir ev olabilir, bizi iyi hissettiren, yuvamızda, konforlu alanımızda hissettiren iyi bir, güzel bir ev olabilir. Buzdolabındaki bir pasta olabilir. Pasta yerken kendimizi gerçekten hani iyi hissederiz, özel hissederiz, kutlama anlarında yeriz ya. Gerçekten e, hayatımızın normal standartının dışında bir tık daha kaliteli, daha güzel, daha kendimizi özel hissettiğimiz her şeyi Venüs'e sokabiliriz. Ama tabii ki genel olarak Venüs'ün de kendi bazı e, temsil ettiği özel konular var. Onlardan bahsedeceğim. E, Venüs güzellik, lüks, keyif, zevk, çekicilik, kendimizi e, karşı cinse nasıl ifade ettiğimiz, karşı cinsi kendimize nasıl çektiğimizi de haritalarımızdan görüyoruz. E, giyim tarzımızdan tutun, e, yaptığımız makyaja kadar, yediğimiz şeylere kadar. Yani Venüs aslında para kazanmakla ilgili değil ama parayı harcamakla ilgili bize fikir veriyor. Bir insanın ben haritasına baktığımda parasını nasıl harcar hemen anlarım. İşte lüks şeyler mi gider hemen kendine alır, yoksa işte yatırım mı yapar, yoksa gidip işte borçlarını mı kapatır? Bunların hepsini Venüs'ünden anlayabilirsiniz. Venüs zarar görmediyse, haritada çok iyi bir konumdaysa, yüceliyorsa o kişi bilin ki şaşalı bir hayat yaşıyordur. Böyle of, keyif ve zevk için yaşıyordur. Ama eğer Venüs zarar gördüyse pek e, keyif düşkünü bir insan değildir. Daha görev odaklıdır. Aman şunu da yapayım, şu gediği de kapatayım, ona yardım edeyim e, falan filan, daha çok farklı motivasyonları var demektir. E, o yüzden e, Venüs'ün hangi evimizde olduğu oldukça önemli. Şimdi ev ev bakalım ne gibi etkiler var. Bu arada eğer Venüs'ünüzün Vedik astrolojiye göre hangi evde olduğunu bilmiyorsanız alta yorumlara yazabilirsiniz. Ben sizin bilgilerinize bakarak Venüs'ünüzün hangi evde olduğunu söylerim. <clears throat> Bakalım. E, Venüs'ün Sanskritçe adı aynı zamanda Şukra e, ve varlık, zenginlik, Konfor, lüks dedik, bunları temsil ediyor. İlişkileri temsil ediyor aynı zamanda. Romantik ilişkileri temsil ediyor. Bizim karşı cinsle olan e, yakın flört ilişkilerimizi temsil ediyor. Birinci evde olursa, eğer birinci evimizde Venüs varsa gerçekten bu kişi çok çekicidir, estetik olarak çok güzeldir, sosyal yetenekleri güçlüdür, insanlarla nasıl iletişim kuracağını bilir, sanat ve hmm, sanatın her dalıyla ilgili bir, bir şey yapıyor olabilir ve ilgilidir de, zaten sanatla da ilgilidir. Dolayısıyla hayattan keyif almayı bilen, hayattan zevk almayı bilen birisidir bu. Güzel, şanslı bir pozisyon. Ben Venüs'ü birinci evde olan insanların hayatına baktığımda, özellikle de hani olumsuz bir açı almıyorsa ve güzel de bir burçtaysa tadından yenmez o insanların. Gerçekten keyiflidir. Onlarla vakit geçirmek de öyledir. E, ikinci evde ise Venüs'ünüz. E, ikinci ev daha çok finans ve parayı temsil ettiği için e, bu konuda çok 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 şanslı olursunuz. Zaten e, Venüs'ün kendi evi e, Boğa burcu olduğu için orada bir ekstra bir e, bolluk, bereket, aileyi de temsil ettiği için ikinci ev, ailede de bir sevgi bağı, yani o, o çocuk e, sevgiyle büyüdüğü için böyle bir özgüvenlidir. E, ikinci ev aynı zamanda öz değer duygusu, bizim değerlerimizin evi olduğu için özgüvenlidir, kendine değer verir, o değeri de etrafından görür. Gerçekten o kişiler e, dışarıdan hemen anlaşılır. Yani Venüs ikinci evde olan bir insanı hemen anlarsınız. Aynı zamanda konuşma ve sesi de temsil ettiği için bu insanların sesi de güzel olur. Ee, ya da sesi güzel değilse çok tatlı dillidir. Öyle bir konuşur ki sizi sizden alır. <laughs> Sesi çok çekicidir. Ee, sesinden çok etkilenen insan olur. Eğer üçüncü evde ise Venüs'ünüz, üçüncü ev yakın arkadaşlıkları, kardeşleri de temsil eder. Onlarla çok yakın ilişkileriniz olur. Çok büyük mutluluk yaşarsınız. Kardeşinizle o kadar özel bir ilişkiniz vardır ki hani hayatta belki de başka hiç kimseye ihtiyaç duymazsınız böyle bir kardeşe sahip olduğunuz için. Aynı zamanda kardeş gibi yakın arkadaşlıklar verir. Dördüncü evde ise anneniz muhtemelen çok güzel bir kadındır. E, parlak bir kadındır, dikkat çeken, çekici bir kadındır. E, dördüncü ev aynı zamanda evleri temsil ettiği için güzel bir eviniz olur. Güzel bir evde yaşamaktan keyif alırsınız. Eviniz estetiktir, güzeldir, belki özel olarak dekore edilmiştir. E, sizin özel zevklerinize göre tasarlanmıştır. Yani o evde bir normal bir rutin standart insanların yaşaması için gerekenden çok daha fazla lüks ve keyif için yapılan şeyler vardır, bilmiyorum, havuz vardır belki, işte ne bileyim kendine ayrı bir hobi odası yapmıştır belki, işte kendi zevki için ya da özel çok pahalı tablolar vardır o evin içinde ama estetikle, keyifle, zevkle bağlantılı mutlaka şeyler vardır, unsurlar vardır o evde. Beşinci ev yaratıcılık evi ee, ve Venüs de sanatı, e, sanatın tüm dallarını temsil ettiği için mutlaka sanatla ilgili yaratıcı bir şey yapıyorsunuzdur eğer beşinci evinizde Venüs varsa ya da çok ilgilisinizdir. E, genelde büyük ressamların, büyük aktrislerin, aktörlerin mutlaka sekiz, sekiz nereden çıktı? beşinci evinde Venüs vardır. beşinci evinde Venüs olanlar işte bu e, ünlü, sürekli filmlerde gördüğümüz Hollywood yıldızlarının genelde haritalarının beşinci evinde Venüs olur. Onlardır genellikle. E, altıncı ev sağlık evi. Biraz tatlıya fazla düşkün oluyor bu insanlar. Altıncı evinde Venüs olanlar. Tatlı çünkü normal beslenmenin dışında e, keyif için yemek yemeyi seviyorlar. İşte çikolataları seviyorlar. Lüks parlak çikolataları. İşte ekstra hiç ihtiyacınız, yani baklava yemek mesela hiç ihtiya- kimsenin ihtiyacı yok. Baklava yemese kimse ölmez ama çok keyifli bir şeydir. Yani bunlar keyif için yemeyi seven insanlar. Ondan dolayı da biraz dikkat etmeleri gerekiyor olabilir. Ama onun dışında yardım etmeyi çok severler, çok yardımseverdirler. Aynı zamanda hayatlarındaki yardımcıları, onlara yardım eden insanlar açısından çok şanslıdırlar. Onlarla çok iyi ilişkiler geliştirirler. Yedinci evde ise eğer Venüs'ünüz, partner evi olduğu için çok çekici partnerler ve çok fazla sayıda partner verir. Çok şanslı bir pozisyon olmadığını söylerler. Çünkü çok fazla o kadar çekici partner verince nereye odaklanacağınızı şaşırabilirsiniz. Çok fazla kıskançlık, çok fazla soruna yol açabilir. Bu kadar çekici partnerler <laughs> birbirini görürse ve birbirinin alanına girerse sorunlar çıkabilir. Sizin açınızdan çok keyifli olacağı kesin ama belki hani ilişkilerinize uzun vadede olumsuz yansıyabilir. Sekizinci evde eğer Venüs varsa ihanete uğrama aşkta e, ve ilişkilerde e, kayıplara neden olabiliyor. Hmm, Fakat mutlaka zengin bir eş verir. Yani bu ne demek? Bunu birleştirdiğimiz zaman zengin ama belki de bizi aldatabilecek bir eş veriyor genellikle. Başkalarının paralarını temsil ediyor aynı zamanda. Hani su, e, ekmek elden su gölden gibi bir hayat verebilir.
E, dokuzuncu ev, dokuzuncu ev daha çok yüksek bilgi, spiritüellik, felsefe, bu tarz şeylere, e, dini, spiritüel öğretilere büyük bir aşk duyabilirsiniz. Bunlarla ilgileniyor olabilirsiniz. Uzun seyahatleri, haçları da temsil eder aynı zamanda. E, onuncu ev kariyer ve itibar. E, eğer Venüs'ünüz onuncu evinizde ise büyük ihtimal kadınlardan özellikle, çünkü Venüs aynı zamanda dişi enerji ve kadınları temsil ettiği için kadınlardan para kazanacağınız meslekleri seçebilirsiniz. E, kozmetik olabilir, güzellik ve sanatla bağlantılı şeyler, estetik olabilir, e, atıyorum makyajla ilgili olabilir. E, kadınları güzelleştirmekle ilgili her şeyi yapabilirsiniz. Ara, arabalarla ilgili çalışabilirsiniz. Aynı zamanda e, uçaklarla ilgili olabilir. E, çünkü uçak da lüks bir taşıma aracı ya, yani normal rutinin, standartın ihtiyaç dışındaki e, her şeyin yani daha kalitelisi Venüs'ün konusuna giriyor aslında. Hani otobüs, yani Venüs öyle midir değil midir tartışılır ama uçak kesinlikle Venüs'tür. Yani daha lüks olan, daha kaliteli, daha konforlu olan her şey hep Venüs'tür. Ne olursa olsun. Normalde işte karnınız doysun diye işte e, ne yiyorsanız onun bir tık daha sizin için iyisi neyse o Venüs'e girer. Yani keyif aldığınız. E, on birinci evde ise eğer Venüs'ünüz, burada e, network çevresi ve arkadaşlıklar, kadın e, network çevreleri ve kadın e, arkadaşlarınız çok olabilir ve onlardan çok büyük faydalar sağlayabilirsiniz. Genellikle Venüs on birinci evde olan insanlar e, kadın çevrelerinde e, önemli oluşumlar içinde bulunurlar mutlaka. Ben böyle gördüm yani bugüne kadar. on ikinci evde ise eğer Venüs'ünüz, bu da e, Venüs'ün Balık burcunda yücelmesinden dolayı normalde on ikinci evde gezegenlere yazık olur deniyorken e, Venüs için bu durum birazcık farklı. Burada çok büyük zenginlik verir. Eğer Venüs'ünüz on ikinci evdeyse ilişkileri birazcık e, bozabilir. Yani on ikinci ev aynı zamanda kayıp evi çünkü. İlişkilerdeki o romantizm, o e, işte sevgi bağını, o keyfi, zevki belki birazcık zedeleyebilir. O e, ilişkileri birazcık e, kalitesini düşürebilir. Ama para ve zenginlik konusunda çok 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 büyük getirileri vardır.
Aynı zamanda tabii balık spiritüel olduğu için spiritüel olarak da bir e, ekstra bir diğer insanlardan farklı bağlantı verir. O da güzel, rüyalarınızla mesela o bağlantıyı sağlayabilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Olursanız çok sevinirim. Videoya da like yaparsanız daha da çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.